Arkadaşlar, bugün sizinle kürdandan yıldız deneyi yapacağız. Malzemelerimiz bir aparat ve su, düz bir tabak ve böyle şeyler. Kürdanlar. Kürdanlarımızı uç uca diziyoruz. Evet. Ama uçları böyle yapışık olacak. Biz biraz yapışık yaptık. Bu kadar da olur. Yapışık olanlar yapışık olacak. Mesela bakın bu hep yapışık olmuş. Bunu da yapalım. Bu da biraz bastırınca zaten olur. Ve bu. İşte.
Yarın Perşembe, Cumartesi.
Oldu. Şimdi buna yavaş yavaş 1-2 dakika biraz açılıyor şu. Evet. Ortasına hep sıkacağız. Şu kürdanların içindeki tahta gibi ağaçtan şeyler var. Sonra onlar böyle genişliyor, yani şişiyor suyu emdikleri için. O yüzden yıldız şeklini alıyorlar. Biraz sıkalım daha. Yine sıkalım. Ya da bekleyelim. Bakın şu açılmaya başladı. Diğerleri zaten açıldı. Şimdi bir kere daha sıkalım. 1, 2, 1 ve 2. Evet arkadaşlar, biz biraz beklettik ve sonucumuz işte açıldı. Siz de dilerseniz ev yapın. Eğer olursa yorumlara yazın.